Merhaba, bugün öyle bir konuya dalıyoruz ki kurgu nerede bitiyor, gerçek nerede başlıyor anlamak imkansız hale gelecek. Hadi düşünün bir kere. Ya bir hikaye ekrandan fırlayıp hayatınızın tam ortasına düşseydi? Yani sadece izlediğiniz ya da okuduğunuz bir şey değil de bizzat yaşadığınız bir şeye dönüşseydi? İşte alternatif gerçeklik oyunları ya da kısaca ARG'ler tam olarak bu sorunun cevabını veriyor. Yani kısacası bir ARG, sizi oturduğunuz yerden kaldıran dev bir bulmaca. Ama bu bulmacanın parçaları hem internette hem de gerçek dünyada saklı. Pasif bir şekilde izlemek yok. Tamamen işin içine girmeniz, olayın bir parçası olmanız gerekiyor. Bu fikir öyle yeni falan değil aslında. Kökleri 90'ların internet deneylerine kadar gidiyor. Ama asıl patlamayı 2001'de The Beast'le yaptı, milyonlarca insanı peşinden sürükledi. Düşünsenize, I Love Bees diye bir oyun var, insanları gecenin köründe çalan ankesörlü telefonlara koşturuyordu. O günden bugüne de pazarlamadan tutun eğitime kadar her yere yayıldı. Peki bir ARG'yi gerçekten ARGE yapan şey ne? İşte en önemli parçaya geldik, topluluk. Bunu şöyle düşünün, dünyanın dört bir yanına yayılmış dev bir dedektiflik bürosu gibisiniz. Ve bu bulmacaların zorluğu kesinlikle bir tasarım hatası değil, tam tersi, oyunun kalbi. Tasarımcılar bilerek ve isteyerek öyle bulmacalar hazırlıyorlar ki tek bir kişinin çözmesi imkansız olsun. Neden peki? Çünkü amaçları tam olarak bu. Farklı yetenekleri olan insanları bir araya getirmek. Yani şifre çözücüler, tarihçiler, programcılar, herkes bir araya gelmek zorunda. İşte bu kolektif dedektif lafı da tam olarak buradan geliyor. Mantık çok basit. Hiçbirimiz her şeyi bilemeyiz ama hepimiz bir şeyler biliriz. İşte topluluk bu küçük bilgi kırıntılarını bir araya getirip devasa tek bir beyin gibi hareket ediyor. Yani topluluk bu oyunun motoru resmen. Forumlarda gece gündüz teoriler havada uçuşuyor, bulunan her bir ipucu lime lime ediliyor, bir sonraki adım hep beraber planlanıyor. Her oyuncu yapbozun bir parçasını getiriyor. Eğer bu ortak çaba olmazsa hikaye yerinden bile oynamaz. O kadar net. Peki bu kadar karmaşık görünen bir deneyimin arkasında ne var? Gelin şimdi bir ARGE'nin anatomisine, yani onu oluşturan temel parçalara bakalım. Uzmanlara göre bir ARG 3 temel sütun üzerinde duruyor. Birincisi her şeyin merkezindeki hikaye, yani anlatı. İkincisi oyuncuları sürekli tetikte tutan bulmacalar, yani oyun aksiyonu. Ve üçüncüsü de bu ikisini birbirine yapıştıran tutkal, yani topluluk. Bu üçü olmadan bir ARG'dan söz edemeyiz. Anlatı dediğimiz şey asla tek bir yerde durmuyor. Bir web sitesinin kodların arasına saklanmış bir mesaj olabilir, bir YouTube videosunda gözden kaçan bir detay olabilir ya da oyundaki bir karakterden size gelen gizemli bir e-posta. Hepsi birleştirmeniz gereken dev bir yapbozun parçaları gibi. Oyun aksiyonları ise beyninizi yakmak için tasarlanmış şeyler. Kırılması gereken şifreler, ses dosyalarına gizlenmiş resimler, hatta sizi gerçek dünyada bir yere gönderen görevler. Aklınıza ne gelirse. Olasılıklar gerçekten sonsuz.
Bir şey. Tam bu noktada topluluğun gücü bir kez daha devreye giriyor. Düşünün, oyuncular öyle bir teori ortaya atıyor ki kimsenin aklına gelmemiş. İşte o zaman kukla ustaları dediğimiz tasarımcılar hikayeyi bu yeni yöne doğru bükebiliyor. Yani oyuncular sadece bir hikayeyi çözmüyor, aynı zamanda o hikayeyi yazıyorlar. Birlikte. Şimdi madalyonun öbür yüzüne bakalım. Perde arkasına geçip bu inanılmaz dünyaları yaratan kukla ustalarının, yani tasarımcıların bu işi nasıl yaptığına bir göz atalım. Genel olarak iki temel tasarım felsefesi var. Bir tarafta The Beast gibi her detayın önceden ilmek ilmek işlendiği, oyuncuların bu hazır senaryoyu çözmeye çalıştığı kapalı uçlu oyunlar var. Diğer tarafta ise tasarımcıların sadece ortaya "peki ya şöyle olsaydı" diye bir soru atıp gerisini tamamen oyuncuların hayal gücüne ve yaratıcılığına bıraktığı açık uçlu yapılar bulunuyor. İşte bu diyagram bu iki yaklaşım arasındaki yelpazeyi harika bir şekilde gösteriyor. Bakın, yatay eksen hikayenin ne kadar önceden planlandığını gösteriyor. Soldan sağa doğru daha açık uçlu hale geliyor. Dikey eksense oyuncu etkileşiminin yoğunluğunu belirtiyor. Görüyorsunuz, The Beast gibi oyunlar ne kadar planlı ve kapalı bir yapıdayken World Without Oil gibi projeler tamamen oyuncuların katılımıyla şekillenen çok daha açık uçlu bir deneyim sunuyor. Bir ARGE tasarımcısının sorduğu en önemli soru belki de şu: Hikayenin anlatılmasına imkan tanıyacak o boşluğu nasıl yaratırım? Bakın, olay her şeyi oyuncuya sunmak değil. Tam tersi, onların kendi teorileriyle, kendi yaratıcılıklarıyla doldurabilecekleri boşluklar bırakmak. Oyunu gerçekten canlı ve nefes alan bir şeye dönüştüren de işte bu boşluklar. Peki, bütün bunların ne anlamı var? Yani ARGE'ler sadece zekice hazırlanmış reklam kampanyaları mı yoksa dar bir kitlenin hobisi mi? Hayır, aslında çok daha fazlası. Bu formatın kullanıldığı alanlar gerçekten inanılmaz geniş. Mesela dev bütçeli filmlerin viral pazarlamasında kullanılıyorlar ama aynı zamanda öğrencilere eleştirel düşünme ve işbirliği gibi 21. yüzyıl becerilerini öğretmek için de harika bir araç. Hatta iklim değişikliği gibi ciddi sosyal konularda farkındalık yaratmak ya da yepyeni sanat eserleri ortaya çıkarmak için bile kullanılıyorlar. Ama belki de ARGE'lerin en önemli, en derin etkisi bambaşka bir yerde. Bizi, yani izleyiciyi, pasif bir tüketici olmaktan çıkarıp kültürün aktif bir parçası, bir ortak yaratıcısı haline getiriyorlar. Size bir hikaye anlatmakla kalmıyorlar, sizi o hikayenin içine alıp kahramanı yapıyorlar. Yani aslında tüketiciyi yaratıcıya dönüştürüyorlar. Dijital ve gerçek dünyalarımız her geçen gün daha fazla iç içe geçerken bir sonraki büyük hikaye sizi nerede bulacak, kim bilir? Belki de yarın internette karşınıza çıkan o anlamsız gibi görünen sembol, o tuhaf web sitesi aslında bir başlangıçtır. Bir tavşan deliğinin ta kendisi. Asıl soru şu, o deliğe atlayacak cesaretiniz var mı?